Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayikhna Destur, Mevlana Şeyhullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve salihat kânet lehum cennetul firdevsi nuzula. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle iman edip iyilik yapan insanlar, onlar cennetlere mukim olur. Onlar cennetlerin sakinleri olur. Ve bu dünyada iyilik yapan, iyi, Allah'a inanan, ibadetini yapan insan ahirette saadet sonsuz ilelebet, ölümsüz bir hayat var. Da öyle güzel hayat cennet. Bizde cennet, cennet gibi dersiniz bazı dünya için bazı yerlerde bu cennet gibi güzel der. Cennet sırf güzellik değil, içinde huzur var, e, sıkıntı yok, kavga yok, kıyamet yok. Yani artık kıyamet bitti zaten, cennete girdikten sonra kıyamet bir defa olmuş olur. O kıyameti rahat geçiren insan cennetlerde üzüntüsüz, kaygısız, maaş kaygısı yok, çok vergi kaygısı yok, kıskançlık yok, sana zulüm yok. Güzellikten başka bir şey yok, iyilikten bir şey başka yok cennette. Cennet yani Allah Azze ve Celle herkese davet ediyor cennete. Vallahi yad'u ila darisselam diyor sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle herkesi cennete çağırıyor ama çok az insan bu davete icabet ediyor, icabet ediyor. Allah Azze ve Celle'nin cenneti geniştir. Fazla insan girdi diye şey yapmaz. Cennete fazla oldu diye dışarı bırakmazlar.
Diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, cehennemden en son çıkan insan artık e, ilelebet olmayan, Müslüman olan, Allah'a inanan cehennemde ilelebet değil de onun cezasını çektikten sonra çıkar. En son çıkan insan şey yaptıktan cennete gelir, bakar, diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bana galiba yer yok, ben burada son çıkan içerisi şimdi doludur der. Hitap gelir, gir oraya, senin e, sana yer var diye. Bana şaka yapıyorlar diyor galiba. Bu kadar milyon sene ben şeyde kaldım. Nasıl e, yer kalacak, bu kadar milyar insan girdi. Gire, gir, gir demiş, döner gene. Ta ki gir deyince onun, yani en son çıkan insanın bu yeryüzü kadar altı da altı büyüklüğünde yer varmış ona. O kadar e, Allah Azze ve Celle'nin cenneti büyüktür. Herkese e, yeter, artar bile. Onun için Allah Azze ve Celle'nin hitabına, davetine icabet edelim inşallah. Allah bizi muhakkak e, affeder. Onun yani şüphe şüphe yok Allah'a şükür. İnşallah hep beraber cennette oluruz. Peygamber Efendimiz'e civarında oluruz. Meşayihlerle beraber oluruz. Geçmişlerimizden hepsine kavuşuruz yine orada. Ve minallah tevfik. El Fatiha.